Hocam doktora gittim ve dizimdeki sıvının bittiğini söylediler. Peki ne yaptılar? Bir iğne yaptılar. Burada aslında çoğunlukla ifade edilmek istenen şey eklem kıkırdağındaki aşınma, işte daha sık kullanılan tabiriyle aslında kireçlenme tarif edilmeye çalışılıyor. İş biraz daha kolaylaştırılıyor. Yani eklem sıvısı normalde var eklemlerimizin içinde. Bu sinovyal zarla, eklem zarıyla onun içindeki o hücreler tarafından üretilen bir sıvı. Bu sıvı burada sürtünmeyi azaltıyor, kayganlığı sağlıyor. Aynı zamanda kıkırdaklarımızı da besliyor. Özellikle yaş almakla birlikte işte buna kilo eşlik edebilir, diğer eklem rahatsızlıkları eşlik edebilir. Burada bu eklem sıvısının dengesi zamanla da bozulabiliyor. Daha yoğun kıvamda bir sıvı haline geliyor ve hatta eklem harabiyetine yol da açıyor bu. Bunun aşırı arttığı durumlarda bazen bu sıvının alınması hastayı ağrı anlamında özellikle rahatlatabiliyor. Tabii bir takım diz içi enjeksiyonlar, rejeneratif tedaviler, özellikle kök hücre tedavisi gibi uygulamalarda bu sıvının sağlığı için sıklıkla uyguladığımız yöntemler. Bunları akılda tutmakta fayda var.